Ha, neredesin desin.
Benim adım Dolapdereli Sabri. Bak konum veriyor.
Bak götüme konum var. Konum olmasa kötü mü?
Sabri geldi abi bak.
Ya onu verir parasını ya.
İşçilik var. Sen boya malzemesini almıyorsun ki. İşçiliğe boyuyorsun.
Ferdi Lalian, manis sekali. Ferdi Lalian, manis sekali. Ferdi Lalian, manis sekali.
All these girls, they like my swagger, they calling me Mick Jagger. All big, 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 all big, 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 all big, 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 all big, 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 they calling me Mick Jagger. All big, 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 all big, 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 all big, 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 all big, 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 they calling me Mick Jagger.
Ferdi Lalian, manis sekali.
I know they wanna come and separate us, but they can't do nothing. You're the one I want and I'ma continue loving. You considered wife and you're not considered husband, and I'ma always be there for you. Either way you look at it, I ain't going nowhere from nothing. She gon' hold it down, can't nobody tell her nothing. Got the kind of love that always make up at the fussing, and that's what gets me closer to you.
Yol, köprü, tünel, baraj az değil yaptıkların. Belediyeden beri ülkeme kattıkların. Eğitimde öncüyüz, sağlıkta çığır açtık. Bakın teknolojide nerelere ulaştık. Yurdumun dört köşesi doldu üniversite. Havalimanlarımız hepsi tam kapasite. Yok artık battık banka, hizmeti sunduk halka. Tayyip sevgisi böyle büyüdü dalga dalga. Tayyip sevgisi böyle büyüdü dalga dalga. Gönüllere taht kurdun bundan seneler evvel. Yıkamaz reis seni birlikte yedi düvel. Kazanman normal sonuç, yok seni yıkacak hiç. Bekliyoruz ilk turda en az %53. Bekliyoruz ilk turda.
Memleket Karadeniz, Rize. Selam olsun. Biz Karadenizliyiz, memleketimiz Rize. İstanbul alemine Lazoli derler bize. Dedi ulan Lazoli, delikanlı adamsın. Bir sarıl boğazıma, ha bu İstanbul yansın. Sarıldım boğazına, uzattı yanağını. İşte böyle başıma felek vurdu ağını. Yan taraftan birisi geldi bize sataştı. Önce bir ikaz ettim, sonra haddini aştı. Dikkat et, dikkat!